Merhaba sevgili yengeçler, 2025 Haziran ayı burç yorumları ile beraberiz. Evet, çok zorlu dönemler bitti. Haziran'dan çok güzel şeyler bekliyorum. Hava da güzel zaten. Ah, gerçekten çok zor zamanlar atlattık. Biliyorsunuz ki 2024'ün Kasım, Aralık ve yine 2025'in Ocak, Şubat gerçekten çok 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 zorlu geçti. Orayı kazasız belasız atlatmış olan bütün yengeçler güzel bir ay olacak ve sizin için zaten ayrıca çok da güzel bir yıl olacak diye düşünüyorum sevgili yengeçler. Evet. Beni like etmeyi unutmayın ve abonelik de yaparsanız sevinirim. Şimdi bir kere Satürn geçen ay haritanızın tam tepe noktasına geldi. Bu Satürn'ün çok güçlü olduğu bir yer. Bununla ilgili benim bir Satürn videom var. Lütfen oradan bir izleyin. Bakalım Satürn size neler getirecek, onu oradan daha net duyacaksınız zaten. Bir asıl güzel haber, Jüpiter 12 yıl sonra Yengeç Burcu'na tekrar giriyor ve bu ay giriyor. Evet, ayın 9'unda. Bununla ilgili de sevgili yengeçler gene bir videom var. Bu da size şey olarak gene benim YouTube'umda var. Orayı lütfen bir izleyin. Abone olun, like edin. Tamam mı? Bu yıl size mutlaka çok güzellikler getirecek. Ben bu konuda netim. Mutlaka Jüpiter yeni bir hayat başlangıcı ve sizin için verimli bir başlangıç getirecektir. O yüzden bunları dinleyin, kendinizi bu güzelliklere hazırlayın. Hadi gelin bakalım bu ay neler bekliyor sizi. Ayın birinde Venüs ve Şiron'un bir birlikteliği var. Bu tam haritanızın tepesinde ve Mars'la da çok güzel bir açısı var. Bu da bana diyor ki ayın başında, Haziran'ın başında siz sosyal statünüz, kariyerinizle ilgili gerçekten güzel, çok uzun süredir hayal ettiğiniz bir şeyi ya gerçekleştirmiş olacaksınız ya da gerçekleştirmek için büyük bir adım atacaksınız. Ve bu biraz böyle sizin kendinizi toplum içerisinde daha fazla göstermenize, daha fazla ön planda olmanızı sağlayacak olan bir başlangıç olacak sevgili yengeçler.
Ve ayın 6'sında Venüs Boğa burcuna geçiyor. Bayram. Efendim evet bayram. Bayramı arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla keyifli bir şekilde kutlayacaksınız. Çünkü Venüs Boğa'da, kendi burcunda ve çok güzel bir evde, network, arkadaşlık evi dediğimiz alanda olacak. Demek ki güzel kutlamaların olacağı, gelirinizde ufak da olsa bir artışın olacağı, keyifli bir dönem olacak diyebilirim. Burada bir arkadaşınızla aranızı düzeltmek, eski arkadaşlarınızı görmek, onlarla bir araya gelmek, bu tür konularda söz konusu olabilir. Bir arkadaşlığınızı iyileştirmek belki de. <clears throat> Orada eğer bir kırılganlığınız varsa bunu iyileştirmek anlamına gelir. Ayın 8'inde de Merkür Jüpiter'le beraber, yani Merkür aynı gün zaten Jüpiter'e değip arkasından sizin burcunuza geçecek. Şimdi Merkür Jüpiter'e değdiğinde zaten sizin iletişiminiz artar. Konuş, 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 konuş. Yani durmadan birilerine bir şey anlattığınız, hayatınızdaki o pozitif gelişmeleri arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaştığınız <clears throat> çok pozitif bir dönem başlıyor demektir. Ve kendi burcunuzda olduğu için Merkür burada da sizi pozitif etkileyecek. Kendinizi çok iyi ifade edebileceksiniz. Belki bir topluluk içine çıkıp oralarda sunum yapıp kendinizi gösterebilirsiniz. Yani illa herkes sunum yapacak demek değil de yani işte ev kadınısınız ama öyle güzel bir şey oldu ki hayatınızda arkadaşlarınıza bunu böyle çıkıp ay ben böyle yaptım, şöyle yaptım, şöyle oldu falan diye anlatabileceğiniz bir dönem diyebilirim. Ve ayın 9'unda da Jüpiter sizin burcunuza geçiyor. Bununla ilgili lütfen videoyu izleyin. Jüpiter bir burca girdiğinde bir yıl boyunca o burçta kalır. Ortalama tabii. <clears throat> Ve o burca bolluk, bereket ve şansı getirir. Hele ki sizin burcunuzda da daha da güçlü olduğu için Jüpiter size yeni kapılar açmış ve yeni mutluluklar getirmiş olacak. Gerçekten sizin adınıza çok sevindim diyebilirim. Siz de çok dayak yiyenlerden biri de 2008'den itibaren sizsiniz. Oralar çok zor geçti de. Geçti işte ya. Atlattınız. Hadi hadi iyisiniz. Evet, ayın 11'inde bir yeni bir dolunay var, özür dilerim. Yay burcunda olan bir dolunay bu.
Bu biraz daha pasif, sizin için biraz daha pasif bir şey. Sanki gündelik hayatınızla ilgili bir konuda bir anlaşmaya varacaksınız. Yani gündelik hayat, gündelik yaşam, iş hayatınız, buralarda biriyle uzun süredir yapmak istediğiniz bir anlaşma, bir karar, bir şey, kendinize çok iyi bir manav bulacaksınız, kasap bulacaksınız. Örnek veriyorum. Böyle çok sizi ama bunlar mutlu eder bu tür şeyler, gündelik hayat tarafı ve güzel bir anlaşmanız olacak diye düşünüyorum. Ve ayın 17'sinde de sevgili yengeçler Mars Başak Burcu'na geçiyor. Şimdi sizin için çok güzel. Bir kere Mars Kasım 2024'ten itibaren Yengeç, Aslan ve bu burçlarda geri giderek Şubat'ın ortası, hatta Mart'ın başına kadar zaten çok sarstı. Herkesi, bütün dünyayı sarstı ki o dönemleri söyledik. Sonra Aslan da düzeldi. Tamam ama o sarsmanın enerjisiyle böyle arkamızda hala bir korku ve yük var, izi var yani o yaraların, öyle söyleyeyim. Şimdi Mars Başak Burcu'na geçerek o dönemi kapattığımızı, hatta unuttuğumuzu, tabii ki bazı şeyler çok kolay unutulmuyor ama herkes için tabii hemen her şey unutulacak demek değil ama daha rahat, daha pozitif olacağımız bir sürece işaret ediyor. Bir, iki, burası sizin yakınlarınızı anlatan, yani akrabalarımız, teyzelerimiz, kuzenlerimiz, işte dayılar, kardeşler, komşular ki siz bunlarla çok iç içe ve bunlarla birlikte yaşayan bir burçsunuz. Mars'ın buraya geçiyor olması onların hayatında da pozitif gelişmeler olacağını, onlarla sizin ilişkilerinizin de çok yoğun olacağını, onlarla birlikte belki bazı yaralarınızı iyileştireceğinizi, birlikte çözümler üreteceğinizi, enerjinizi oralara, o konuya yönlendireceğinizi anlatıyor. Siz bir su burcusunuz ve Başak bir toprak grubu ve çok güzel destekliyor. Dolayısıyla gerçekten çok verimli bir sürecin başladığını söyleyebilirim. Sonra sizin doğum gününüz başlıyor. Evet sevgili yengeçler, Güneş sizin burcunuza giriyor ve bir ay boyunca da sizin burcunuzda olacak. Doğum günü olanların doğum gününü kutluyorum. Güzel bir sene yaşayacaklarını düşünüyorum. Çünkü yıllık dönüş haritalarında Jüpiter kendi burcunuzda bu yılın zaten verimli olacağını size söylüyor. Ve Jüpiter hemen Güneş hemen arkasından Jüpiter'le birleşiyor ve ayın 25'inde de Yengeç Burcu'nda bir yeni ay var. Şahane bir yeni ay diyebilirim. Çünkü Jüpiter'le birleşmiş Güneş ve Ay'dan bahsediyoruz sizin burcunuzda. Yani umarım duyarım sizden. Yazın lütfen hayatınızdaki güzellikleri, olur mu? Yani notlara yazın, bana yorumlarda yazın şu oldu bu oldu diye. İnşallah duyarım ve ben de sizin mutlu olduğunuzu görmüş olurum. Burada hayatınızda çok önemli, büyük bir şans yakaladığınızı ve bir kapının açıldığını net bir şekilde söyleyebilirim. Bu tabii ki herkesin kendi haritası özeldir, yükseleniniz değişir, ona göre de farklılık gösterebilir ama genel olarak ben çok pozitif olduğunu düşünüyorum. Evet, Neptün ve Satürn beraber ve sizin tepe noktanızda. Bu biraz belki çalışan yengeçler için kariyerlerinde hayal ettikleri şeyleri adım atmaları için çok önemli bir şans verecek aslında bence. Biraz zorlayacak, tabii ki çalıştıracak. Engeller de çıkartabilir Satürn ama siz zaten bunları yenebilecek empatiye, sezgiye, sezgisel güce sahipsiniz. O yüzden siz ruhunuzu ve duygularınızı dinlerseniz çok başarılı olursunuz sevgili yengeçler. Ve ayın 26'sında Merkür Aslan Burcu'na geçecek. Para konusu biraz, paralar gelecek ve siz de bu paralardan faydalanacaksınız. Zaten kazancınızda bir artışa doğru gittiğini söyleyebilirim. Ve bence bu ayın en güzel günü ayın sonu olacak, en güzel zamanı. Neden derseniz, Neptün ve Satürn haritanın tepesinde bir arada. Size kariyerinizde ve sosyal statünüzde bambaşka bir kapı açtı. Kuvvetle muhtemel açtı sevgili yengeçler. Son 2 yıldır zaten buna hazırlanıyordunuz siz. Neydiyse konu artık. Kiminiz evlenebilirsiniz, kiminiz işinizi değiştirebilirsiniz, kiminiz hayal ettiği evi alırsınız veya yaşam modeline geçersiniz, çocuk sahibi olursunuz. Tabii bunların her biri güzel ama her biri de ekstra sorumluluk getiriyor size. Şimdi bu Neptün ve Satürn'e Plüto ve Uranüs, Plüto para evinden, yani eşin, ailenin parası evinden, Uranüs de arkadaşlar, eş, dost, network tarafından size çok büyük destek veriyor.
Yani burada bu Neptün Satürn'ün <clears throat> getireceği hayallerinizi gerçekleştirme şansına sahip olacaksınız. Uranüs Temmuz ayında burç değiştirecek ve son derecelerinde. En zorlusu şu anda bu diyebilirim sizin için sevgili yengeçler. Uranüs'ün ikizlere Temmuz'da geçiyor oluşu. <clears throat> Bu biraz sizi daha dışarıya yönlendirecek. Biraz daha kariyer, iş konularında sizi zorlayacak. Bazı ani, çok sevmezsiniz ani olayları, hızlı olayları çok sevmezsiniz. Onları size getirebilecek. Ama siz şu anda o kadar destekleniyor olacaksınız ki bu ayın sonunda. Tam tersine Uranüs bu son derecelerinde Neptün ve Satürn'e, hatta ilk derecesinde yani Temmuz'da girdiğinde de destek olacağı için bu zorluğunu birkaç sene sonra hissedebilirsiniz. Şu anda gerçekten her şey sizin için istediğiniz gibi yolunda ve keyifli gidecek sevgili yengeçler. Çok güzel bir ay olsun. Sevgiyle kalın.